Peki şimdi sana e, kel alaka gibi e, gözükse de sıradaki haberin sorusunu sorayım. Ha, eşin Hamdi'nin ayakları kaç numara?
Ee, kırk dört.
Hı.
Hmm, çocuk mezarı gibi.
Şimdi dur bakayım. İngiltere'de e, birbirini, daha doğrusu eşini aldatan erkekler üzerine bir araştırma yapılıyor efendim. Bu araştırmadan şöyle bir sonuç çıkıyor. Ayakları büyük olan erkekler eşlerini aldatıyormuş. İzleyelim.
kırk dört numara.
Sen.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne.
Bu araştırma hem kafa karıştırdı hem de tartışma yarattı.
Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil.
Ayakları büyük olan erkekler mi yoksa ayakları küçük olan erkekler mi daha fazla aldatıyor? Fiziksel ya da düşünsel olarak çeşitliliği bulunan aldatma konusu üzerine yıllardır yapılan araştırmaların belki de en ilginç sonucuna vardı İngilizler. İngiltere'de çiftler arasındaki aldatma olaylarına ilişkin yapılan araştırmada hangi erkek türünün karısını daha fazla aldattığı araştırıldı. Araştırma sonucunu kadınlar çok merak etti. Araştırmada soru yanıtlayan ve katılımcı olmayı kabul eden çiftlere yöneltilen bazı sorulara göre ayakları daha büyük olan erkeklerin eşlerini daha fazla aldattığı ortaya çıktı. Tartışmaya açık olan sonuçlara göre ayakları daha büyük olan erkeklerin genellikle uzun boylu oldukları ve bu durumunda kadınlar tarafından çekici bulunduğunun altı çizildi.
Şimdi bu araştırmayı yapanlara bırakın bu ayakları demek istiyorum.
<laughs> Hakikaten ha.
Neden bunu söylemek istiyorum? E, şey diyebilirsin, uzun boylu erkekler eşlerini daha fazla aldatıyordu sonucu çıktı diyebilirsin.
Ha.
Yok, ayakları büyük erkekler demişler. Ne saçma.
Bence erkek olması yeterli.
<laughs> Ya bir de bu, bu gerçekten boya, posa, endama falan bakıyor mu böyle şeyler?
Bunun yani ayak boyu ya da...
Ben biliyorum yani, çevremde de görüyorum. Kısa boylu ama eşini, sevgilisini aldatıyor.
Ya da o zaman bütün basketçilerin böyle bir potansiyeli var.
Evet.
Bu aralar böyle oyuncular.
E gerçekten mesela bunu neye göre yapmışlar bu araştırmayı?
Neye göre yapmışlar bu anketi?
Ben size bir şey söyleyeyim. Şu meslek hayatıma başladığım yıllardan bu yana hep böyle yabancı magazin de hoşumuza gider.
Araş
Bütün böyle ne kadar falan diyeceğin araştırma varsa niye hepsi İngiltere'den çıkıyor? E, yumurtanın sarısını çok yiyen kadınların oğlu oluyor. O gün yataktan soldan kalkarsan başına iki tane bela geliyor.
Bir de bizim magazine laf ederler.
Işık kafanda patlarsa işte göz rengi çocuğunun mavi oluyor falan, böyle abidik gubidik ne varsa oradan çıkıyor.
Bu araştırmaya seyircilerimizin de yorumlarını bekliyoruz.
İşte bir de bize laf ederler yani.
Ne diyorsun bu araştırmaya?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu söyleyeceğim şeye tepki alabilirim bilmiyorum ama benim fikrim bu. Ee, bence bu aldatma mevzusunun temelinde sünnet düğünleri yatıyor çocuklar. Çünkü e, bak gerçekten
Bak o da yeni bir <laughs> bakış açısı.
Ne? Söyle bakayım
söylüyorum.
<laughs> Sünnet düğünleri yatıyor.
ne?
Sünnet düğünleri yatıyor.
Niye?
Çünkü e, baktığınız zaman şimdi mesela Bir çocuk küçük yazık erkek.
Oğlum da oğlum.
Sünnete karşı değilim, yanlış anlaşılmasın. Sonuçta dinimizde vacip bir şey, olması gereken bir şey.
Hı.
Ondan sonra sünnet düğünü oluyor. Çocuktan bir deri parçası çıkıyor diyor. Allah, düşünsene çocuğun derisi çıkıyor. İbrahim Tatlıses karşısında şarkı söylüyor çocuğun. Ebru Gündeşler geliyor falan filan. Çocuk da diyor ki vay be ben neye sahibim ya? Ben diyor neyim yahu? Böyle kral kıyafetleri, padişah sopaları falan çocuğun elinde. Ne o? Benden deri çıktı. Abi ondan sonra sen bu çocuktan nasıl normal bir adam olmasını beklersin? Nasıl normal bir ilişki yaşamasını beklersin?
Ya da tahta oturtuyorlar böyle.
Ha, tahta oturtturuyorlar falan böyle. Yazık kızcağız da orada kendi kendine işte adet oluyor, geçiyor, bitiyor falan filan ama o böyle hiç kimse, bir tane de tokat atıyorlardı eskiden kızlara mesela.
Tabii doğru.
Ha, evet.
Ondan deri çıkıyor diyor, karşısında İbrahim Tatlıses şarkı söylüyor.
Sen bir tokatı yiyordun.
Öbürü e, normal böyle bir periyoda girdiği zaman anneden tokat yiyor. Ha ha bizim zamanımızda böyleydi. Şimdi öpelim bakayım falan.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Doğru.
Ondan sonra da neden erkekler bu kadar çok e, şey işte kadına değer vermiyor, neden erkekler bu kadar çok aldatıyor falan filan.
Tespit gibi tespit.
Ya o kadar çocukluğunda bir şeyler empoze ediliyor ki benim aslan oğlum, benim oğlum işte sünneti, şusu busu. Erkeğe başka bir şey oturtturuluyor çünkü. Erkek olmayı böyle çok büyük bir şey gibi oturtturulduğu için farklı bir algıyla büyüyor çocuk. Ondan sonra sen gel kadına şiddete hayır de bilmem ne de. Sen çocuğu böyle büyütmüşsün.
E erkek çocuğu da o, o büyük sünnet şaşalı düğünleri yapanlardan babayla birlikte anne, kadın gene.
Evet, evet öyle. Anneler zaten çocuklarını o şekilde yetiştiriyor, büyütüyor. Ondan sonra kızım diyor ben herkese güveniyorum ama dışarıdakilere güvenmiyorum. E senin dışarıda güvenmediğin tarzda çocuk sen yetiştiriyorsun zaten.
Hmm. Ya da daha böyle üç dört yaşında ama senin söylediğini algılıyor. Bir parka götürüyor. Kız da böyle cici falan. Bak oğlum şimdiden başladı çapkınlığa. Ay,
Evet.
Evet, bayılıyor, bayılıyor.
etrafta büyüyünce yakıp yıkacak, kaç gönülü üzecek <laughs> falan diyen kadınlar var.
Evet ya. Ya bir de işte göster bakayım e, çocuğum, göster bakayım bilmem ne.
Ha.
Bu ne ya, çocuk abuk subuk bir psikolojiyle büyüyor ondan sonra. Dediğin gibi hele o parklarda o mevzuyu çok görüyorum ben.
Evet.
Öp bakayım bak ne güzel kız, öp öp.
Doğru söylüyorsun.
Ya işte İngiltere'deki büyük ayaktan Türkiye'deki sünnet
Nereye geldi?
Düğününe kadar geldik.
düğünlerine geldik. Süper bağlamalar.
Beni İngiltere ilgilendirmiyor. Ben kendi memleketimden sorumluyum.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Evet, sizler de yazmışsınız. Özlem Ünal diyor ki ayak büyüklüğü, boy uzunluğu gerçekten ne alaka? Biz de aynı şeyi söyledik.
Kel alaka.
Ee, ne? İçinde olan her türlü fizikle aldatır. Evet, burasında varsa, böyle gözü kaşı ayrı oynuyorsa o adamı bırak, e, ayak boyu, kendi boyu falan hiç önemli
Eğer
Ya bir arada şey
değil.
kaybetme korkusu yoksa aldatır.
vardı.
Bir de gerçek anlamda. Şimdi diyelim ki bir erkek ya da bir kadın işte belli sebeplerden bir ilişkiye girdi. Ay işte çok zengin, çok yakışıklı, iyi adam, dürüst adam, iyi eğitimli, iyi baba olur. Bu kriterlerle evlendi ve bir süre sonra o Heyecanı arayacağı için gözü kayacak. Adam da aynı şekilde çok namuslu kız, çok iyi, iyi bir aile kızı, çok iyi eğitimli, tertemiz, çok düzgün. O da neye göreyse bilmiyorum.
Hı.
Ondan sonra evlenip iki ay sonra başlıyor gözü fıldır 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 dışarıdaki kızlara. Ondan sonra ya da karısını aldatmaya ya da başka sapkınlıklar yapmaya.
Hı.
O yüzden aslında tam anlamıyla heyecan duyduğun, e, gerçekten beraber olmayı istediğin insanla evlenirsen ve o insanda da kaybetme korkun olursa o yüzden de o aldatma olmaz.
Kaybetme korkusu.
Ama mantık evliliklerinde genelde bu aldatmalar yaşanıyor
Oluyor diyorsun.
Evet.
maalesef.
Ee, Esra Sert diyor ki
Bilir kişi Selen Görgüzel <laughs> konuştu gene. Gene konuştu. Hamdi izliyorsa ben öyle diyordum. Ee, düştü çenesi gene diyordur bana.
Esra Sert de demiş ki bence araştırmayı yapanın ayağı küçük, kendini kurtarmak için böyle bir yola başvurmuş diyor. Ee,
Ya da ayağı büyük, ego yapıyor kendi kendine. <laughs> Bak.
Olabilir. Bir arada diyorlardı ki kısa boylu erkekler aldatıl. Aman kaç kaç kaç. İşte hiç onun alakası yok yani.
e, Nurcan Keleş diyor ki vıy ben iki tane iki tane yetiştirdim, boy bir doksan beş.
Vıy.
Eşi miymiş?
Aslan gibiler.
Ee, kızlar düğüne gider gibi giyinmişsiniz. Kendi kıyafetlerinize şöyle bir baktınız mı? Allah kendimi. Bugün ben neye takıldım kendimle ilgili? Makyajıma takıldım. Ben niye böyle bir kırmızı beyaz gibi duruyorum Müge?
O çıkışta öyle.
Baksana.
Hayır öyle değil.
E sen siz öyle gözükmüyorsunuz. Ben öyle gözüküyorum.
Hayır hayır, bu e, stüdyodaki ekranın çıkışından görüyorsun sen.
Hayır.
Seyircinin gördüğü farklı.
Şu anda mesela yayına giden şu monitördeki görüntümüz mü?
Evet.
O zaman gayet güzel işte.
Ah, teşekkür ediyorum.
Benim, benim Sevda Kara demiş ki aman bu haberden sonra eşe böyle bir yürüme, yükselme falan yapmayalım.
Evet, özel haber.
Benim kocanınki kırk dört kesin aldatılıyor. <laughs> Yok yok yok. <laughs>
Senin de kırk dörttü.
Benimki de kırk dört. Benimki.
Evet, özel haberimizle bir şüphem mi var? Niye öyle benimki falan dedin?
<laughs> Yok canım, yer mi yani? <laughs>